Sen de kimsin?
Bu o kadar önemli değil. Aslında beni tanıyorsun.
Bu çirkin halinle ne kadar da bana benziyorsun. Sen içimdeki şeytansın. Ben iyi bir insan olmak ve evime gitmek istiyorum.
Ne acelem var? Daha gençsin. Nasılsa gidersin.
Gidemem. Anladım ki yarınıma senedim yok.
Var.
Nasıl var? Kim veriyor bu senedi?
Bu dünyada tamamlayamadığın arzuların.
Bu dünyada arzular bitmiyor. Birine sahip oluyorsun, bu sefer de sahip olamadıklarını istiyorsun. Yalan mı? Yalan mı?
Bir anda her taraf mis kokular içerisinde kalıverdi. Bu koku nereden?
Ömer, saadet devrinin en güzel siması, adalet timsali Ömer, doğruluk ve dürüstlüğün adı, bambaşka bir yiğit. Şu dakika Azrail gelse, gayrı son nefes senin için dese, hazır mısınız? Var mı hazır olan? Ey yaratmayı seven Allah'ım! Ey yegane sığınağım! Kapına gelenleri geri çevirme! Rahman isminin hürmetine, Rahim isminin hürmetine, Tevvab isminin hürmetine, affet. Affet. Hangimiz hazırız? Ne kadar hazırız? Var mı hesabım kolay diye? Muhammed, ay yüzlü, güzel gözlü, yaratılmışların en güzeli Muhammed ismi çıka geldi. Çocuktan, o gençten odanın içine yansıyan o güzel koku sevgilinin ismindendi. Çocuk hayatında bir defa La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demişti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Sonra odaya bambaşka bir melek daha girer ve çekilin kardeşlerim der. Siz o çocuğa elinizi sürmeyin. Çünkü görev bize aittir. Gelir Azrail görevini ifa eder. A dostlar, ölüme kendinizi hazırlayın.
Azrail aleyhisselam her 2,5 saniyede bir sizleri ziyaret ediyor. Yanlış duymadınız. Her 2,5 saniyede bir yanınıza geliyor. Sizi yokluyor. Sordu çocuklarına. Ey Hasan'ım, ey Hüseyin'im, siz nereden duydunuz annenizin gideceğini? Biz dedi ikisi birden. Ravzanın sahibinin yanına vardığımızda dedemizin sesini duyduk. İşte diyordu bizim için Fatıma'nın öksüzleri. Rahman olan Allah'ım, ey Rahim olan Allah'ım, bizler namaz ve zekat borcu olmayan bir zümreyiz. Bizi cennetine koy. Bizi cehennem narına gönderme ya Rabbi. Affet.
Dediler, ya Muhammed bu tarafa da gel. Ya Muhammed bu tarafa da gel. Resulullah'a koştular. Allah Resulü onları ağuşuna aldı. Onları bağrına bastı Resulullah. Ümmetim! Ümmetim! Ya Rabbi, ben bir garip kulunum. Affet!
Hani güzel bir koku var demiştin ya.
Evet. Bir nişane.
Bir nişane. O beklediğin nişane, o güzel kokular bu hırkadan yayılıyordu. Yedi yerinden hurma lifleriyle örgülü olan sevgilinin hırkası. Bu hırka artık sana aittir. Giyesin.